Benim kardeşim, hepinize selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri affetsin, sıkıntımızı kaldırsın, hastalıklara Ebu Lesem'in şifası nasip eder, günümüzü aydınlatır, cemal nasip eder. Bugün kardeşlerim, Rabbül Alemin bir şey bize anlatmaya çalışıyor. Ne anlatmaya çalışıyor? Ahir zaman. Ahir zamana girersek, yani Allah Celle Celaluhu ay, yıldızı, güneşi tersine çevirebilir. Burada çok sıcaklar var ama bu sıcaklar kıyamet alametlerindendir. Allah'ın izniyle namazlarınızı kılın, abdestsiz yere basmayın. Her şey inşallah benim kardeşlerim düzelecektir. Rabbimin işi ise her şeyi sizlere verecektir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.